Herkese selamlar dostlarım. Bugün sizlerle birlikte AVAX'ın güncel fiyat hareketlerini, piyasadaki sert geri çekilmelerin nedenlerini ve özellikle Bitcoin cephesinde yaşanan belirsizliğin AVAX üzerinde neleri tetikleyebileceğini konuşacağız. Hızlıca dostlarım hemen başlayalım. Şu anda dostlarım piyasada ciddi bir tedirginlik havası var. Bunun en büyük sebebi Bitcoin'in yukarı yönlü sıçramasının gelmemesi. Bitcoin güçlü bir tepki vermediği sürece altcoin'lerdeki geri çekilmelerin maalesef devam etmesi çok da normal görünüyor. Eğer Bitcoin tarafında beklentimiz dışında bir aşağı yönlü kırılım gelirse dostlarım seksen bin dolar bandına doğru bir geri adım söz konusu. Bu da altcoin'leri direkt baskılayan bir senaryo oluşturacak dostlarım. Gelelim AVAX tarafına. AVAX şu anda kritik bir bölgenin içinde hareket ediyor dostlarım. Özellikle on iki dolar seviyesindeki direnç şu an için AVAX'ın kaderini belirleyen bir nokta gibi duruyor. Eğer dostlarım bu seviye aşağı yönlü kırılır ise AVAX'ın daha derin bir geri çekilme ihtimali de masamızda. Yani piyasa desteğini kaybederse AVAX'ın düşüşü oldukça hızlanacak dostlarım. Ama burada önemli bir nokta da var. Bunu kaçırmamak gerekiyor. Bitcoin tarafından bir atak gelirse, yani piyasa biraz nefes alır ve Bitcoin kendine sağlam bir yön belirlerse AVAX da hızlı bir şekilde düştüğü gibi toparlanacak olan altcoin'ler arasında yer alıyor. Böyle bir senaryoda AVAX için yukarı yönlü hareketler masamızda olur ve uzun vadede yeni bir A T H'ın, yani tüm zamanların en yüksek seviyesi beklentisi de tekrardan gündemimize gelebilir. Kısacası dostlarım Bitcoin sıçrama yapmazsa altcoin'lerde düşüşler sürecek. Bitcoin seksen bin dolara doğru bir düzeltme yapabilir. Bunu unutmayın. AVAX ise on iki dolar direncini kaybederse kritik riski artar. Ama Bitcoin'den güçlü bir sıçrama gelirse AVAX için yön yeniden yukarı dostlarım. Piyasa şu an çok hassas dostlarım. Bunun hepiniz farkındasınızdır. O yüzden adım adım takip etmeye devam ediyoruz. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın dostlarım. Şimdi yorumlara sizce AVAX hangi yönü kıracak fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kazançla kalın.